Arkadaşlar bugün kısır tarifiyle birlikteyiz. Çok değişik bir kısır yapacağız. Kesinlikle midenize zarar vermeyecek bir şekilde. İlk önce bir tane soğanımızı kavuruyoruz. Evet. Soğanımız kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı dolusu biber, bir yemek kaşığı dolusu domates salçası, artı acılı sevenler de az acı biber salçası koyup tekrardan soğanla birlikte kavuruyoruz. Evet, kavrulduktan sonra baharatlarımız var. Bakın. Gördüğünüz gibi isotum var. Nanem var, karabiberim, kırmızı biberim, tuz, kimyon. Bunların hepsini ben kavuruyorum. Çok lezzeti içine geçsin diye. O şekilde. Evet arkadaşlar, tekrardan içine 2 diş sarımsak rendeledim. Lezzeti katsın. Güzel olsun diye. 1,5 su bardağı da bulgur ekleyip tekrardan kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, bulgurumuz gördüğünüz gibi içindeki malzemelerle birlikte kavruldu. Şimdi bulgurumuzun içine sıcak su koyuyoruz. Yaklaşık şöyle göz kararı diyelim ama ben buna 2 su bardağı su, kaynamış su ekledim ve karıştırıyorum. Zaten hemen biliyorsunuz bulgur çok çabuk çekiyor. Bunu karıştırdıktan sonra ben demlemeye alacağım. Biraz demlensin, içini çeksin. Bulgurumuz pişsin. Evet, ağzını kapatıp altını da kapatıyoruz ve bulgurumuzu demlenmeye alıyoruz. Evet, bulgurumuz demlendi. Kabımızın içine aldık. Şimdi içine yeşilliklerimizi de koyalım. İsteğe bağlı. İsteyen taze soğan, maydanoz, dereotu, taze nane, kim ne isterse arkadaşlar onu koyabilirsiniz. Bunun üstüne birazcık limon suyu. O da zevke kalmış, ne kadar ekşilik seviyorsanız. Ben bir de kendi yaptığım nar ekşimden bir yemek kaşığı ilave etmek istiyorum. Şöyle. Çok seviyoruz nar ekşisi. Bayılıyoruz nar ekşisine. Ve çok faydalı. Bunları hemen karıştırıyorum. Ben birazcık da zeytinyağı dökmek istiyorum. Aslında biraz içine kullanmıştık kavururken. Ama lezzet vermesi açısından zeytinyağı da gezdiriyorum.
İnanın bunu deneyin. 5 dakikada misafiriniz alo dedi. Geliyorum dedi. Hemen kısırınızı deniyorsunuz, yapıyorsunuz. 5 dakikada oluyor. Zaten bütün evde bulunan bir malzemeler. Elinizde ne varsa onu bile yapabilirsiniz. Şimdi biraz süsleme de bulunacağım. Yani istediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. Şöyle limonlarımızla. Ben kendi kurduğum taze fasulye turşum var. Turşumdan. Bir de kendi kurduğum acı biberim. Acı bibersiz olmaz arkadaşlar. Bilmiyorum sevenler. Ve birazcık da yeşillik istiyorum rokamızla. Şöyle güzel bir görüntü olsun. Evet, kısırımız hazır arkadaşlar yemeğe. Afiyet olsun hepinize.